Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
Lavinya. Ben Lavinia.
Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Ben Lavinia. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere fotoğrafın üstüne nasıl yazıldığını göstereceğim. Bunu birçoğu Uni kullanan, yani Uni çalışan insan bilmiyor. Mesela bu kız bilmiyor. Bu belki biliyordur. Yani bu biliyordur yani mesela. <laughs> Ve şimdi size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Çoğu kişi bilmiyor çünkü. Hadi hemen başlayalım. Buradan şimdi kolayca gitmek için ışınlanalım. Denize gidiyoruz. Şimdi denize rahatça girebilmek için bu aralığa geliyorsunuz. Bir bisiklete biniyorsunuz. Bu bisiklete biniyorsunuz. Ya da başka bir tür bisiklete binebilirsiniz ama bisiklet olması lazım. Bu şekilde giriyorsunuz. Girerken birdenbire kameraya basıyorsunuz. Kamera dediğim fotoğraf çekindiğimiz yer. Bu şekilde olacak. Buraya istediğinizi yazıyorsunuz. Abone olur musun yazıyorum. Buradaki ne var? Şimdi buraya istediğiniz bir emojiyi de koyabilirsiniz. Tabii işaret şeyi olmuyor. Sonra bunu akışta paylaş diyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada kanalıma abone olur musun yazıyor. Bu arada tek kitime geri kavuştum. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Ben bu yeri pek beceremiyorum aslında. Aa, benim hazırda evim vardı aslında. Dur bir dakika.
Şimdi basabilirsem burayı böyle batıracaksınız. Ben bastım. Burayı şimdi petimi kapatıyorum. Uzaklaşıyoruz. Şimdi bu bir kere böyle oluyor. Şimdi bunun fotoğrafını çekeceğiz. Çıkacağız. Ve gördüğünüz gibi böyle. Şimdi önce burada efektler yerinden burayı seçeceğiz. Ben bu kısmı pek beceremiyorum. Yapamazsam siz daha iyisini yapın. Siz böyle bir bayrak seçeceksiniz. Almanya bayrağı seçin bence. Ayarlayamadım. Evet, bu şekilde. Sonra bunun dört kenarını da bu şekilde yapacağız. Bu tarafları büyütmenize gerek yok. Yanlış şey yaptım ya. <laughs> Evet, bu şekilde olacak. Bunları satın alıp bakışta paylaşıyoruz. <clears throat> Sonra yine buraya gireceğiz. Girilirse. Gir. Durun bir dakika, diğer yerlerden yapayım. Tamam, şimdi buraya geçiyoruz yine. Bu sefer biraz yakınlaşacağız.
Hatta bu sefer bayağı bir yakınlaşmamız lazım. Dibine mi gireceğiz? Evet, tam da bu şekilde olacak. Buraya emoji falan koymayın bence. Akışta paylaş dedik. Şimdi bunu seçtik. Diğer kendi kullandığımız eve geçiyoruz. Ben Chrome ile evi kullanıyorum. Ama bu eve şey koymamıştım. Şuraya bir tane koyalım. Aa hayır, boş bir yere koymamız lazım. Üst kata çıkalım. Tamam. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Burada da poz vereceğiz. Çıkacağız. Ve gördüğünüz gibi böyle artık. Bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.